Aritmetik dizi dizilerin özel bir durumu oluyor. Özel bir dizi türü oluyor. Eğer bir dizide herhangi iki terim arasındaki fark hep sabit kalıyorsa biz o diziye aritmetik dizi diyoruz. Mesela şöyle örnekler verebiliriz. 2, 4, 6, 8 şeklinde ilerleyen bir dizi aritmetik dizidir. Çünkü aralardaki farklar hep 2. Tabii farklar aynı olacak ama hep 2, 2 şeklinde gitmek zorunda değil. Şöyle de olabilirdi. 5, 10, 15 şeklinde de ilerliyor olabilirdi. Burada da 5'er 5'er ilerliyor. Aralardaki farklar hep aynıysa biz o diziye aritmetik dizi diyoruz. Şimdi aritmetik dizide bir takım değerleri bildiğimiz zaman bütün terimleri hesaplamak mümkün. Eğer aritmetik dizide herhangi bir terimi ve artış miktarını biliyorsak diğerlerini bulabiliriz. Mesela üçüncü terimini bildiğimizi düşünelim. Tabi bunlar bu şekilde yazdım ama en başa yazdığım birinci terim A1, sonra A2, sonra A3, sonra A4 şeklinde isimlendiriliyor dizinin terimleri. Diyelim ki A1, A2, A3, A4 şeklinde ilerleyen bir dizi verildi. Biz eğer şunu biliyorsak, şöyle kaydırıyorum. Böyle bir dizide herhangi bir terimi biliyorsak, diyelim ki üçüncü terimi biliyor olalım. Bunun değeri de 5 olsun. Bunun yanında bir de artış miktarını bilirsek bütün terimleri hesaplayabiliriz. Ki artış miktarı D harfiyle gösterilir genelde. Artış miktarımız 3 olsa burası 5'ti. Bir sonraki terim 8 olmalı. Ondan sonraki terim yani A5 terimi 11 olmalı. Ya da geriye doğru gidersek 5'ti. 3 eksiği 2 olmalı. 3 eksiği eksi 1 olmalı. Yani herhangi bir terimi ve artış miktarını biliyorsak bütün terimleri hesaplayabiliriz. Tabi sadece artış miktarını bilmek zorunda değiliz. Herhangi iki terimini biliyorsak da bütün terimleri hesaplayabiliriz. Diyelim ki ikinci terimi biliyoruz. İkinci terimi 4. Dördüncü terimini biliyoruz. Bu da 10 olsun diyelim ki. Şimdi iki kez artış gerçekleşir ikinci ve dördüncü terim arasında. O halde iki tane artış miktarı vardır ikisi arasında. Bu da 2D'nin 10 eksi 4'ten 6 olması demek. Artış miktarının ise 3 olması demek. Artış miktarını bulup ötekileri de şimdi hesaplayabiliriz. Yani 4'tü. Bir önceki 3 eksi 1 olacak 4. 3 fazlası 7 olacak. 3 fazlası 10 olacak. 3 fazlası 13 olacak. Bu şekilde ilerler. Yani biz aritmetik dizide herhangi iki terimi ya da bir tane terimi, herhangi bir terimi ve artış miktarını biliyorsak bütün diğer terimleri hesaplayabiliyoruz. Aritmetik dizinin özelliği bu. Tabii biz bunu kısaca şöyle ifade edebiliriz.
Şöyle kaydırıyorum. Buradaki bağıntıyı kullanacağız biz aritmetik dizilerde. Eğer aritmetik dizilerde herhangi iki terimi biliyorsak artış miktarını ki D ile gösteriyorduk. D'yi hesaplayabiliriz. Veya artış miktarını ve herhangi bir terim biliyorsak diğer terimi hesaplayabiliriz. Kısaca şunu söyleyebiliriz. Burada A1 üzerinden yazılmış ama A1 üzerinden yazılmak zorunda değil. Herhangi bir terim, diyelim ki A m'inci terim eşittir A n'inci terim. Bu ikisinin arasındaki fark m eksi n olacak. M eksi n tane artış miktarı olur. Çarpı d şeklinde ifade edilebilir. Herhangi bir terim, yani m'inci terim, n'inci terim üzerinden ifade etmek istiyorsa bu ikisinin farkı çarpı artış miktarı eklenmeli üzerine. Bu şekilde hesaplayabiliriz. Geçiyorum şimdi örnek üzerinden bakalım. Şöyle kaydırıyorum. Şimdi sayıları verilmiş bir aritmetik diziye ait ardışık terimler olduğuna göre x artı y artı z kaçtır diye sorulmuş. Şimdi biz istersek bunu cebirsel olarak çözebiliriz. Tabii ben dizi yöntemlerini kullanarak çözeceğim ama cebirsel olarak nasıl yapılır ona bakalım önce. Eksi 6, x, y, 3, z şeklinde verilmiş. Şimdi biz bunu cebirsel olarak çözmek istiyorsak şöyle çözmeliyiz. Şimdi eksi 6'ya d eklenmeli, x bulunmalı. Bir kez burada ekliyoruz. Bir kez burada ekliyoruz. X, y'yi buluyoruz. Bir kez daha ekleyince de 3'ü buluyoruz. Arada 3 tane d var. Yani şunu söyleyebiliriz. Eksi 6'nın üzerine 3 tane d eklediğimiz zaman 3'ü elde ediyoruz. Eksi 6'yı karşıya atarız. 3d eşittir 9. Buradan da d sayısı 3 gelir. Eğer d sayısı 3 ise diğerlerinin hepsini bulabiliriz. Eksi 6, 3 ekliyorum eksi 3, 3 ekliyorum 0, 3 ekliyorum 3, 3 ekliyorum 6. Cebirsel olarak bu şekilde işlem yapabiliriz. Böyle çözebiliriz. Ama her zaman şunları siliyorum. Bu şekilde yapamayabiliriz cebirsel işlemleri. O nedenle biz aritmetik dizinin kendi kurallarını kullanarak çözmeye çalışacağız. Tabii kendi kuralları derken aslında az önce yaptığımın aynısı olacak. Şimdi en baştakini birinci terim olarak kabul ediyoruz. A1, A2, A3, A4, A5. Şimdi işlem yaparken bir kere bilinen terimler üzerinde işlem yapmalıyız D'yi bulmak için. Şunu biliyoruz. A1'i biliyoruz. Eksi 6'ya eşit. A4'ü biliyoruz. O da 3'e eşit. Şimdi A4 ve A1 üzerinde bir bağıntı yazmak istiyorum. İçerisinde ikisinin geçtiği. O halde şöyle yazabiliriz. A4 eşittir A1. Az önce yazdığım bağıntıdan dolayı 4 eksi 1D olacak. Artı 4 eksi 1D. Şunlara indis diyoruz biz. Kaçıncı terim olduğunu gösteriyor. Dördüncü terim, birinci terim. Bu ikisinin farkını D ile çarpacağız.
Şimdi A4'ü biliyoruz. 3 sayısı eşittir diyorum. A1'i biliyoruz. Eksi 6 sayısı artı 3D. Yani az önceki denklemin aynısı ortaya çıktı. Sadece dizi kurallarıyla ifade ediyoruz. Eksi 6'yı sola alırsak 3 artı 6 9 yapacak. Eşittir 3D. Şöyle biraz küçülteceğim. 3'e bölersek bizim D sayımız 3 olur. Şimdi D'miz 3 çıktı. Biz X'i, Y'yi, Z'yi bulmak istiyoruz. İstersek üzerine ekleyerek bulabiliriz. Ama diyelim ki A2 terimini bulmak istiyorsak A1 terimi üzerinden ikisinin farkı 1, bir tane D olacak. Yani 2 eksi 1 D olacak. Böyle ifade edebiliriz herhangi bir terimi. Ya da A3'ü bulmak istiyoruz diyelim ki. A3'ü. Bu da yine A1 üzerinden bulunabilir. O da 3 eksi 1 D şeklinde hesaplanabilir. Yani A1'i biliyoruz. Eksi 6. İkisinin farkı 1 olacak. Yanına da D'yi yazacağız. Yani bu bağıntılarla hesaplanabilir. Ama ben kısaca yazacağım şimdi. Eksi 6'yı da artış miktarını 3 bulduk. Burası eksi 3 olacak. Şurası 3 ekleyeceğiz 0, 3 ekleyeceğiz 3, 3 ekleyeceğiz 6 olacak. Şimdi gelelim sonuca. X artı Y artı Z ifadesine x'imizi eksi 3 bulduk, y'mizi 0 bulduk, z'mizi 6 bulduk. Bunları toplarsak sonucumuz 3 olacak. Şöyle demiş, aşağıdakilerden hangisi bir aritmetik diziye ait ardışık terimler olabilir diye sorulmuş. Bir dizinin aritmetik dizi olabilmesi için artış miktarının hep aynı olması gerekiyor. Aynı miktarda artmalı ya da azalmalı dizimiz. Birincisine bakalım. 2 artmış. 1'den 3'e 2 artmış. 3'ten 7'ye ise 4 artmış. Şimdi artış miktarları aynı olmadığı için A şıkkındaki aritmetik dizi değildir. B şıkkına bakalım. 2'den 6'ya 4 artmış. 6'dan 10'a yine 4 artıyor. 10'dan 13'e ise 3 artıyor. Bu da aritmetik dizi olmadığını gösteriyor. Artış miktarları hep aynı olmalı. Tabi azalma şeklinde de olabilir. Yani hep artmak zorunda değil. Azalarak da yazabiliriz bir diziyi. Yani şöyle olabilir. 30, işte 25, 20, 15 şeklinde de ilerliyor olabilir. Yani azalarak da ilerliyor olabilir. Bizim için önemli olan aradaki farkların hep aynı olması. Ötekine bakalım. 1'den 3'e 2 artmış. 3'ten 5'e 2 artıyor. 5'ten 9'a 4 artıyor. O zaman bu da aritmetik dizi değil. D şıkkına bakalım.
3'ten 10'a 7 artıyor. 10'dan 17'ye 7 artıyor. 17'den 24'e 7. 24'ten 31'e yine 7 artıyor. Verilen terimlere göre D şıkkındaki bir aritmetik dizi olacak. Çünkü hep 7 7 artmış. Bir de E şıkkına bakalım. 1'den 5'e 4 artmış. 5'ten 9'a 4 artmış. 9'dan 11'e ise 2 artıyor. Bu nedenle E şıkkındaki de yine bir aritmetik dizi değildir. Diğer sorumuza bakalım. Şimdi AN aritmetik bir dizi olmak üzere denmiş. A1 ve A3 terimleri verilmiş. Bu dizinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Genel terim o dizinin denklemi oluyor. Şöyle n'li bir şekilde ifade edilmiş şekli. Biz 1 yazdığımız zaman A1'i buluruz. 2 yazdığımız zaman A2'yi buluruz. 3 yazdığımız zaman A3'ü buluruz. Genel terimin özelliği buydu. Genel terim böyle bir şeydir. Şimdi biz genel terimi bulabiliriz. Bu iki ifade üzerinden öncelikle aritmetik dizi olduğu için ortak farkımızı bulabiliriz. Yani artış miktarını bulabiliriz. Bu iki ifade üzerinden şöyle bir denklem yazabiliriz. A3 eşittir A1 artı, şimdi 3 ve 1 olduğu için bu ikisinin farkı gelecek yanına. 3 eksi 1 D şeklinde yazılabilir. Bilinen terimleri kullandım. Gidip A5'i kullanamazdık. Çünkü A5'in ne olduğunu bilmiyoruz. Bildiğimiz terimler üzerinden aritmetik dizilerdeki şu eşitliği yazdım. Şimdi A3 7 idi. Eşittir. A1 1'di. Artı burası ise 2D. 1'i sol tarafa alırsak 6 olur. Eşittir 2D. 2D 6 ise D'miz de 3 olacak. Yani artış miktarımız 3 oldu. Şimdi genel terim bulunurken, genel terim bulunmak isteniyorsa şöyle bir yaklaşım takip edilir. Ki genel terim dediğimiz şey aslında AN'dir. Bizim amacımız şu an AN'i bulmak. AN'i de şöyle ifade edebiliriz. Yine aynı buradaki denklem üzerinden yazacağım. Buradaki gibi. AN eşittir. Diğer tarafa bildiğimiz terimlerden herhangi birisini yazabiliriz. A1'i ya da A3'ü. Ben A1'i yazmak istiyorum. A1 yazarsak indislerin farkı n-1 olacak. N-1 D şeklinde ifade edilebilir. Bizim aritmetik dizilerdeki temel bağıntımız. Sol taraf zaten aradığımız şey. Genel terim A1, AN'di. A1'imiz 1'di, yazıyorum yerine. Artı n-1 D sayısını da 3 bulmuştuk. Şimdi biz bu 3 sayısını şu ifadenin içine doğru dağıtabiliriz bu şekilde.
Bu durumda AN eşittir 1 artı n çarpı 3. 3n olacak, n çarpı eksi 1. Eksi 3 olacak. Burayı da toparlarsak 3n, 3n eksi 3 artı 1'den eksi 2 olur. Yani bizim dizimizin genel terimi 3n eksi 2 olur. Tabi hemen test edebiliriz. Mesela bu iki terimi vermeli. 1 yazdığımız zaman 1'i elde etmeliyiz. Buraya 1 yazarsak şurada 3 çarpı 1 3, 2 çıkarıyorum 1 yapıyor. A1'i verdi. 3 yazınca 7 vermeli. 3 yazıyorum bunun yerine. 3 kere 3 9, 2 çıkarıyorum 7. Gerçekten de elimizdeki terimleri veriyor bu ifade. Geçiyorum başka bir örnek bakalım. Şimdi bunu geçelim. Şuna bakalım. Buna bakalım. Şimdi şöyle denmiş. Genel terimi 4n artı 2 olan bir aritmetik dizinin ilk 8 teriminin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Tabii ilk 8 terim şunlar. A1, A2, A3 artı nokta nokta artı A8. İlk 8 terim bunlar. Bunların toplamı isteniyor. Şimdi öncelikle terimleri bulmalıyız. Biz A yerine, n yerine 1 yazarsak A1 terimini buluruz. Burada n yerine 1 yazacağız. 1 kere 4 4, 2 de burada 6 yapar. Yani A1 terimi 6'ymış. Şimdi 2 yazdığımız zaman A2'yi buluruz. 2 kere 4 8 artı 2 10 yapacak. Şimdi artış miktarını görebiliyoruz. 2 2 artacak. 6, 10, 12 olacak. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Aradaki terimleri de bulabiliriz ama şu an 8 vermiş. Küçük bir ifade olduğu için bulmamız mümkün ama daha büyük de verebilirdi. Mesela ilk 80 teriminin toplamını da isteyebilirdi. Aradaki terimlerin hepsini tek tek bulamazdık o zaman. Bu nedenle ben sadece son terimi bulacağım. Yani aradaki bütün terimleri bulmuyorum. Son terimi bulmak için n yerine 8 yazmalıyız. 8. terimi arıyorum çünkü. Şunu siliyorum. N yerine 8 yazarsak 4 çarpı 8 32. 2 de burada 34 yapar. Şimdi son terim de bu. Burada ardışık terimlerin toplamı söz konusu. Daha önceki derslerde de ele almıştık. Eğer böyle bir toplam hesaplanmak isteniyorsa iki tane ifade çarpılmalı. Bunlardan birisi terim sayısı, diğeri de ortalama. Ortalama ile terim sayısı çarpılmalı. Böyle ardışık terimlerin toplamı bulunmak isteniyorsa. Şimdi terim sayısı, bunun da bir bağıntısı var. Eğer ardışık bir yapıdaysa ifademiz şöyle hesaplanıyordu. Son sayıdan, ki son sayımız 34, ilk sayı çıkarılıyor 6, artış miktarına bölünüyor 2, üzerine de 1 ilave ediliyor.
Terim sayısı böyle hesaplanır. Ardışık terimlerin terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'dir. Şimdi ortalama ile çarpacağız. Ortalama da eğer ardışıksa, ardışık değilse, artış miktarları aynı değilse geçerli olmayacak söylediğim şey. Eğer ardışık bir yapıya sahipse en küçük terimle en büyük terimin ortalaması şeklinde alabiliriz. Yani 6 artı 34 bölü 2 şeklinde hesaplanabilir ortalama. Gelelim buraya. Şimdi 34'ten 6 çıkardık. Bu 28 yapacak. 2'ye bölersek 14, 1 de burada 15 olur. 34, 6 daha 40 yapacak. 2'ye bölersek 20. Bu ikisini de çarparsak sonucumuz 300 olur. Yani bu dizinin ilk 8 teriminin toplamı 300 ediyormuş. Şöyle denmiş, ilk terimi 5, ortak farkı 2 olan dizinin 9. terimi kaçtır diye sorulmuş. Verilenlere bakalım. Verilen ilk terim A1 yani. A1 5 olarak verilmiş. Ortak farkı 2 olarak verilmiş. Ve bu dizinin 9. terimi istenmiş. A9. Şimdi bağıntımızı direkt uygulayabiliriz. A9'u arıyoruz. A1'i bildiğimiz için A1 üzerinden yazmamız gerekir. Artı indis farkları yazılacak. Yani 9 eksi 1 D olacak. 9 eksi 1D. Şimdi A9 zaten aradığımız terimde. A1'i biliyoruz. 5 artı 9'dan 1 çıkarıyorum. 8, D sayısı da 2 idi. Yani A9 eşittir 2 kere 8 16, 5 de burada 21 olur. Bizim dizimizin 9. terimi 21'miş. Şöyle denmiş, aritmetik dizi olduğu söylenmiş. A14 artı A20 42 olduğuna göre A17 kaçtır diye sorulmuş. Şimdi aritmetik dizileri ele alırsak, şöyle herhangi bir aritmetik dizi yazıyorum. Burada nasıl bir bağıntı olduğunu ifade etmek için. Bu sorudan bağımsız bir şekilde düşünüyoruz. Şöyle kaydırıyorum. Şimdi A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7 diye ilerleyen bir dizi olduğunu düşünelim. Böyle bir dizi olduğunu. Şimdi ben rastgele bir dizi seçeceğim. Aritmetik dizi. Orada bir takım özellikler olacak. Onlara bakacağız. Mesela ilk terimi 8 olsun. Burası 10 olsun. 12, 14, 16, 18. Burası da 20 olsun. Böyle devam ediyor. Şimdi herhangi bir terimi seçip baktığımız zaman diyelim ki A4'ü seçiyorum ben. A4'ümüz 14. Bundan bir önceki terim 2 eksiği olacak kendisinin. Yani 14 eksi D olacak. 14 eksi 2 yani. 2 yazayım buraya. Şöyle olsun. Burası 14 eksi 2.
Bir sonraki terime bakalım. O da 2 fazlası olacak. 14 artı 2. Eğer biz bu ikisini toplarsak, bu ikisini yani bir önceki ve bir sonraki terimlerini, buradaki eksi 2 ve artı 2 birbirini götürür. 2 tane 14 meydana gelir. Yani bu terimin 2 katı olur. Yani bir terimin bir sonrasındaki ve bir öncekindeki terimin toplamı aslında bu terimin 2 katı olur. Ya da A3 ile A5'i toplayıp 2'ye bölersek A4'ü elde ederiz. Ki biz az önceki soruda da yapmıştık. Ortalamayı bulmak için en baştaki ve en sondaki terimi toplayıp 2'ye bölmüştük. Bu tam ortadaki terimi verir bu nedenle. Tabii biz bir öncesine değil iki öncesine de gidebilirdik. Şöyle siliyorum. Mesela ikişer öncesine gittiğimizi düşünelim. İki terim öncesine gidersek ortak farkı iki kez çıkaracağız. Yani 14 eksi 4 olacak burası. 2 sonrasına gidersek bu da 14 artı 4 olacak. Eğer şu ikisini toplarsak eksi 4 ve artı 4 sadeleşecek ve A4'ün iki katı, yani 14'ün iki katı meydana gelecek. Bir 14 burada, bir 14 burada olduğu için. Buradan şunu söyleyebiliriz. Şöyle bir bağıntı oluşturabiliriz. Bunu siliyorum. Bunu siliyorum. Herhangi bir terimi aldığımız zaman, mesela A4 terimi, bir önceki ve bir sonrakinin toplamının yarısı. Yani A3 artı A5 bölü 2 olur. Ama biz bunu cebirsel olarak yapacağımız için işlemleri şuradaki indislere bakarsak 3 ve 5 indisleri toplayıp 2'ye bölersek o indisli terimi verir bu. Yani bu A, şuradaki bölü 2 işleminin sonucu 2'ye böldükten sonra A 3 artı 5 bölü 2'yi verecek. Yani 8 bölü 2'den A4 terimini verecek. Başka bir de işte bu şekilde değil de indisler üzerinden aldığımızı düşünelim. Diyelim ki A2 ile A6'yı topladığımızı düşünelim. A2 ve A6'yı topladığımızı düşünelim. Bu ikisinin toplamı şu indislerin ortalamasındaki terim neyse onun iki katını verecek. Tabii 2'ye bölersek doğrudan doğruya o terimi verir. Yani ne olacak? A 2 artı 6 bölü 2'yi yani A4 terimini verecek. Tam ortasındaki terimi verecek. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi kendi sorumuza dönelim. Şunu siliyorum. Bu düşünceyle hareket edersek A14 artı A20'yi topladığımız zaman aslında şu terimin iki katını elde ederiz. Bu ikisinin tam ortasındaki terimin iki katını elde ederiz. Yani 2 çarpı A 14 artı 20 bölü 2. İndislerini toplayıp 2'ye bölüyorum. Tam ortadaki terimlerini bulmak için. Hangi terim olduğunu bulmak için. Bu da 2 çarpı 34 bölü 2'den 17 olur. 2 tane A17 terimi olur. Çünkü A17 terimi A14'te A20'nin tam ortasındadır. Bunu söyleyebiliriz. Şurası A14 artı A20, A17'nin iki katı. Yani ortalarındaki terimin iki katı olacaklar toplamları. Bu ikisinin toplamı 42'ymiş. 2 çarpı A17. Burada her iki taraf 2'ye bölünürse, şöyle 2'ye bölüyorum. Bunlar gidecek. Sol taraf 42 bölü 2'den 21 yapar. Yani A17 21 olur.